Hep beraber e, burada e, Moskova'da on dokuz Mayıs coşkusunu yaşayalım istedik. E, daha önceki yıllarda farklı etkinliklerimiz olmuştu. İlk yıl e, bir kafede öğrencilerle bir döner partisi şeklinde bir etkinliğimiz vardı. Geçen sene Puşkin Meydanı'nda e, Gençlik Konseri ve Türk Gecesi diye bir program düzenledik. Bu yılda farklı bir şey düzenledik. Şu anda herkesin malum Rusya'da bir kriz var. Onun için imkanlarımız ölçüsünde burayı tercih ettik. Ee, hiç olmazsa yirmi beş kişi toplanıp e, Moskova'da on dokuz Mayıs'ı kutlayalım dedik. Onun için toplandık. Özellikle böyle bir düşünce aklımıza geldiğinde Okan'la görüştük. Geçen pazar günü görüştük Okan'la. Burada bir kahvaltı yaptık arkadaşlarla beraber. Ee, böyle bir düşünce var dedik. Okan da sağ olsun organize komite başkanımız, en çok onun emeği geçti. Beraber bir program yapalım dedik. Güzel oldu. Şiir okuyacak arkadaşlarımız var. Ee, e, Yunus Bey'i tanıyorsunuz belki. Ee, kendisi Moskova Türk Tiyatrosu'nun kurucusu, aynı zamanda sanatçı. Bizi kırmadı. Kendisi de güzel bir konuşma yapacak ve e, bizim için birkaç tane şarkı söyleyecek. Böyle toplandık. Ee, umarım herkesin hoşuna gider. Daha sonra da çeşitli ikramlarımız olacak. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Tekrar on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.